Gün.
Gürbüz Gün.
Evet.
Şimdi sen bu muhtardan ne şikayetin var? Tekrarla bakayım.
Muhtardan benim oğlanın evinin yanındaki sokağa taş döktüğüme orayı yaptırmamıyor. Geri her yakayı yaptı. Orı kaldı. Orayı da yaptırırsa köyde birinci. Orayı yaptırmazsa Akı'dan birinci.
Bakkal?
Bakkal da
Geçmiş öteyi veririz.
odun fırını ekmeğine, taş fırını ekmeği mi diyorlar, odun fırını mı? Onu o ekmek getirmiyor. Onu getirse iyi, öteki ekmekten getiriyor.
Bir de günü geçmiş mal satıyor dedin.
Bir de günü geçmiş mal satıyor. Onu bizi yediriyor. Bizim karnımızı gucur gucur ettirtiyor oralete. İki tane bunlar. Bir tane ötüdü, bir tane burada.
Bunu bakkal kayalım.
E, muhtar müdahale, muhtar müdahale etmiyor mu bakkallara?
Muhtarı bir şey yediriveriyorlar bunlar. O zaman bunlar ses kesiyor. Adam geldi, hükümetin adam buraya. Siz dedi çıkarın bakın tarihlerine bakacağız dediler bunlara. Muhtar elime onları elimi dedi. O zaman muhtar bir şey giydiler, bir şey içmediler, bitti. O adamlar biz aynı bildiklerini sattılar bize.
Ohoho. Başka ne yapıyor muhtar?
Muhtar ne etsin başka muhtar işte benim bir istem var. Bu şeye ya buraya ya ta, aşağıda bir tepe var. Deştman dediğimiz yer. Oraya bir düğün salonu yaptırırsa iyi olacak.
Tamam.
Bir istem o muhtardan, başka canı sağ olsun.
Düğün salonu ne yapacaksın amca? Bir daha mı evleneceksin?
Hayır, ileride bizim bundan sonra gelecek olan avladı düğün yapsınlar. Sokaklarda düğün iyi olmuyor, sık atıyorlar, birbirlerini vuruyorlar. O dolusu daha düzenli, daha tipli oluyor. Hem köy beş on kuruş para geliyor, o da ince geçilecek satılı. Onun için muhtardan bunu canımız istiyor.
Bu, bu ısmacılar.
Teşekkür ederiz amca.